Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet short videoları attım. Arkadaşlar bir, bir aydan sonra arkadaşlar YouTube kanalıma geri döndüm. Arkadaşlar bugün pek fazla bir şey yapmayacağız. <coughs> Aslında ben kanalı bırakmamıştım. <coughs> Arkadaşlar yani öyle oldu ama bir şeyler yani. Aslında short videoları atmaya devam ettim. Arkadaşlar. Short videoları atmaya devam ettim. Arkadaşlar o yüzden short videolarına devam edeceğiz bugün. Ama short videosu değil bu. O, yani kırk tane arkadaşlar, hani otuz tane şınav çekme şey yaptık ya arkadaşlar, ondan sonra kırk geliyor. Yani otuz kırk kırk otuzdan sonra kırk gelmiyor da ben şey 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 diyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomu da başlayalım arkadaşlar, fazla lafı uzatmadan. Arkadaşlar kanalıma geri döndüm, merak etmeyin. Kanalımın adını değiştirdim. Tıhe Arda. Tamam, kamerayı ayarladım. Tamamdır. Arkadaşlar nasıl çekiliyordu onu unuttum. Arkadaşlar o zaman hadi şınav çekmeye başlayalım. Öncelikle bir suyumuzdan içelim. Tamam. Odamdayım. Hadi o zaman başlayalım. Hadi. Bismillah. Oğlum arkamdan birisi geliyor sanıyorum lan. Arkadaşlar hadi başlayalım o zaman. Arkadaşlar o zaman başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, beş, beş arkadaşlar. beş. Hadi. altı, yedi, sekiz, dokuz. Hadi on. Hadi on. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı arkadaşlar, merak etmeyin. on altıdan devam edeceğiz. on altı. <clears throat> Arkadaşlar hadi o zaman bunu yapalım. Arkadaşlar on altı tane. Yok tabii ki de elli tane yapacağız. Arkadaşlar şöyle yatıyoruz. Bir, iki, üç. Arkadaşlar üç etti. Dört, beş. Arkadaşlar altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir, on bir. Arkadaşlar otuz tane çekeceğiz. on bir, on iki, on üç, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir. Arkadaşlar yirmi bir, yirmi bir. Suyum da bitti lan. yirmi birde kalmıştık. Bismillah kardeşim oynuyor. Ha. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, of, yirmi yedi, yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar bu video tabii ki beş dakikalık olmayacak arkadaşlar. otuz, kırk tane, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, Devam ki. Devam ki. Oh.
otuz sekiz. Uf. Neyse bir şey yok. İyi kapatmamış. Oğlum lan. Arkadaşlar otuz sekizde kalmıştık. Dakika gidiyor oğlum. otuz sekizde kalmıştık arkadaşlar. Devam edeceğiz. otuz sekiz. otuz dokuz ve kırk. Arkadaşlar kırk tane başarıyla yaptık. <coughs> kırk tane başarıyla tamamlandı. Bye. Fuska fuska. Arkadaşlar oldu. Bence de. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, hala da abone olsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet, bu videomda sekiz dakikalık olsun hadi. dokuz dakikayı doldurak bence. Öyle değil mi? dokuz dakikayı doldursak iyi ederiz. Arkadaşlar yani sizlerle birlikte eğlenceli videolarla devam edeceğiz demiştim. Short videomda arkadaşlar devam ettik. Arkadaşlar böyle böyle eğlenceli videolar çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar beni Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerime selam. Zaten o şey zaten video şeyine baktım. Videolarım yüz seksen olmuş arkadaşlar. kırk bir, kırk bir abonem var. Sizin sayenizde oldu kırk bin abone. Arkadaşlar elli abone olursak canlı yayın yapacağım. Size söz veriyorum arkadaşlar. elli abone olalım. altmış abone olalım. Arkadaşlar can, hep canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Sonra da tek tek devam edeceğim. Arkadaşlar evet arkadaşlar, o zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bugün abone olmuyorsunuz ama olun. Şu an görüyorum, bekliyorum.
Bekliyorum, bekledim. Tamam, abone oldunuz. Görüşürüz. Bay bay.